Evet arkadaşlar, bugün e, kedileri besleyeceğiz. Bir balık ve su kabı aldık. Su dolduracağız. Suyumuz var orada.
Anne.
Balık, kedi bulduğumuz anda besleyeceğiz arkadaşlar.
Anne.
Kardeşim Rücü de burada ve dış ses annem de burada.
Evet, hadi kedi aramaya başlayalım.
Daha hiç yüzü görülmedi o onun.
Kedileri nasıl bulacağız?
Bak şöyle bir taktiğim var benim. Cevap verecek.
Pek işe yaramadı.
Arka verdi cevap.
Hadi pis pis diyelim.
Bana verin.
Evet Doruk.
Su yok daha.
Şimdi suyumuzu da vermemiz lazım değil mi?
Aha.
Al bakalım.
Ulan ödüm kopuyor. Ödüm kopuyor.
Ah, balığı pek istemedi galiba. Hadi suyu koy bakalım. Aa, balık yemeyen bir kedi gördük.
Gel pisi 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 pisi. Gelin diğer pisi pisi de. Anne dur, ben ben onların dikkatini dağıtmak, yani onların dikkatini buraya vermesi için.
Hadi biz onlara yaklaşalım, gel.
Anne getir yemekleri buraya getir. Bunlar daha yavru.
Doruk'cum gelir misin? Gel yemekleri alalım.
Anne bunlar daha yavru. Tamam. Bu ne hız? Bu ne hızlı anne? O anne kedi olmasın? O bir anne olmasın anne?
Olabilir evet. Gel bakalım.
Anne bu arada bu bizim tam olarak suyumuz. Yani full olarak suyumuz.
Tamam.
Başka suyumuz yok.
Tamam, dökmeyelim.
Yani döktüğümüz anda kedileri susuz bırakacağız.
Hadi gidelim.
Tabii benim yedekte bir suluğum var. Kampı taşıyoruz arkadaşlar.
Anne. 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 Gogo. Anne.
Karga mı? Gel. Evet. Susamış. O yüzden balığı değil de suyu istiyormuş Doruk.
Kedi
Tamam hadi artık onu rahatsız etmeyelim.
yavrularını getirmeyecek misin?
O yesin.
Kedicik, kedicik. Yavrularını getirmeyecek misin? Bakalım bir ben bir e, balık.
Doruk'cum rahatsız etme onu. Hayır hayır hayır. Rahatsız etme onu.
Hayır kedicik. Bak bu bunları yavrularına vereceğiz. Yavru kedicikler büyür Gidelim gidelim. Kaçmanıza gerek yok. Kaçmanıza gerek yok kedicikler.
O poşet yiyemez Rüzgar. <laughs> Poşet mama değil.
Evet arkadaşlar. Şimdi buraya sabit bir şekilde koyduk yemeklerimizi. Bakın burada bir yavru kedi, bir anne kedi, bir yavru, bir yavru, iki yavru yani. Üç yavrusu vardı normalde. Bir yavruyu bulamıyorum şu an. Şimdi bu kedileri sabit bir şekilde koyduk.
Hayır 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 Rüzgar'cığım dokunma.
Ama kardeşim tabii sabit nedir bilmiyor. Her zaman gezinerek. Aa vallahi yiyor.
Anne.
Anne kedi yer mi ki lan? Yemedi.
Anne.
Ne buldun? O ne Rüzgar?
Hı?
O ne?
Hı?
Hmm, yeme sakın.
Anne aklıma bir şey...
At bakayım onu. At, kedi yer mi bakalım.
Anne, anne aklıma çok güzel bir şey geldi.
Ah, oynuyor Rüzgar.
Hı?
Oynuyor onunla.
Anne aklıma çok güzel bir şey geldi. Buraya sabit değil de şuraya sabit koyalım. Çünkü oraya kediler falan yatar.
Yok yok, burası iyi anneciğim.
Çok yumuşaklar ya anne. Anne ama o otlar çok yumuşak. Kediler oraya yatar. Bak burada da şey yaparlar. Bak gelirler. Yo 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 yo. Bak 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 gittiler. Bak çoğunlukla orada geziyorlar ama. Abi üçüncü yavruyu da bulduk arkadaşlar. Lan kalk. Çıkarmayın. Anne gel kalk kalk.
Kargaymış o.
Evet arkadaşlar. Bugünlerde zaten havalar soğuk biliyorsunuz. Daha da soğuyor. Yavruları unutmayalım. Kedileri, köpekleri unutmayalım. Bakın üç yavru demiştim. Üçüncü yavru da geldi sonunda arkadaşlar. Şimdi ailecek. Aa karga. Karga yok mu orada?
Hmm, kargayı.
Vallahi kargaya gidiyorlar.
Evet.
Vallahi kargaya gidiyorlar. Bakın ilk defa kediler kediler ağaca tırmanmışken görüyorum. Ve hala da tırmanıyorlar. Hadi be yavrular, siz yaparsınız. Siz yakalayın o kargayı. Anneniz yakalayamadı. Siz yakalayın. Şu kedi vallahi kargaya. Kargayı bir umursadı vallahi. Oo yavru. Aa, anne en küçüğü, en küçüğü, en küçüğü. Ha, sonunda uçtu. Ama kedi nasıl inecek? Bu bence, bu bence daha tırmanmayı, tırmanmayı biliyor ama inmeyi bilmiyor. Bazı yavrular öyledir. Hadi yavru kedi. Hadi anne kedi. Yavrunu kurtar.
Anne. Anne.
Aa.
Anne.
Aa.